ÇanÇiçeğiBakımı ÇanÇiçeği, kampanula, bahar ve yaz aylarında açan, zarif ve gösterişli çiçekleriyle bilinen dayanıklı bir bitkidir. Hem bahçelerde hem de saksılarda yetiştirilebilir. Bakımı oldukça kolay olan çan çiçeği doğru koşullarda uzun yıllar boyunca size eşlik edebilir. Çan çiçeği nasıl büyütülür? Dikim, çan çiçeği tohumları veya fideleri ile yetiştirilebilir. Tohumlar genellikle ilkbahar başında ekilir. Fideler ise baharın sonlarında veya yaz başlarında dikilir. Toprak, iyi drene olan, humusça zengin toprakları tercih eder. Işık, güneşli veya yarı gölge yerleri sever. Ancak öğle güneşinden korunması önemlidir. Sulama, toprağın nemli kalmasına özen gösterin ancak aşırı sulamaktan kaçının. Yaz aylarında daha sık, kış aylarında daha seyrek sulayabilirsiniz. Gübreleme, büyüme döneminde ayda bir kez sıvı gübre verebilirsiniz. Çan çiçeği nasıl çoğaltılır? Çan çiçeği tohum, çelik veya bölünme yöntemiyle çoğaltılabilir. Tohumla çoğaltma. Tohumlar ilkbahar başında küçük saksılara ekilir. Fideler büyüdükten sonra bahçeye veya daha büyük saksılara alınabilir. Çelikle çoğaltma. İlkbahar veya yaz aylarında sağlıklı bir dal parçası alarak çoğaltabilirsiniz. Çelik, nemli toprağa dikilir ve köklenmesi beklenir. Bölünme ile çoğaltma. Bitki büyüdükçe kökleri kalabalıklaşır. İlkbahar veya sonbaharda bitkiyi saksısından çıkararak köklerini ayırabilir ve yeni bitkiler elde edebilirsiniz. Çan çiçeği yazın ve kışın bakımı. Yaz. Yaz aylarında düzenli sulama ve gübreleme yapılması önemlidir. Solan çiçekleri temizlemek bitkinin daha sağlıklı olmasını sağlar. Kış, çan çiçeği soğuk havaya dayanıklıdır. Ancak çok şiddetli soğuklarda bitkinin üzerini örtmek faydalı olabilir. Önemli noktalar: budama, çiçeklenme sonrası bitkiyi budayarak daha sık ve sağlıklı çiçek açmasını sağlayabilirsiniz. Hastalık ve zararlılar. Çan çiçeği bazı hastalık ve zararlılara karşı hassas olabilir. Düzenli olarak kontrol edin ve gerekli önlemleri alın. Saksı değişimi. Saksıda yetiştirilen çan çiçekleri kökleri saksıyı doldurduğunda daha büyük bir saksıya alınmalıdır. Özetle, çan çiçeği bakımı kolay ve dayanıklı bir bitkidir. Doğru koşullarda yetiştirildiğinde bahçenize veya balkonunuza renk ve güzellik katacaktır. Çan çiçeği resimleri, çan çiçeği bakımı videosu. Başka sorularınız olursa çekinmeden sorabilirsiniz. Umarım bu bilgiler size yardımcı olur. Ek bilgiler. Çan çiçeği farklı renklerde çiçek açabilir. Mavi, mor, beyaz, pembe. Çan çiçeği kesme çiçek olarak da sıkça kullanılır. Çan çiçeği bazı bölgelerde yıllık, bazı bölgelerde ise çok yıllık olarak yetiştirilir.